Çok terliyoruz, terimiz kokuyor diyenlere gül sirkesini öneriyorum ve burada ilk defa mesken izleyicilerine Efendimizin sünnetullah olan bir sevap daha mı işlemek istiyorsunuz? Sirkencübin, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sirke ne güzel içecektir, bal ne güzel ayet vahiy inmiştir dediği bal sirkesini evinizde yapın, videolarımızda var. Sirkencübin Osmanlı şerbeti Mevlevi hanelerde, medreselerde kabızlık, baş ağrısı, kilo verme, kilo dengeleme, tansiyon, şeker hastalıklarını ortadan kaldırma, kokuları giderme, bağırsak peristaltik hareketini arttırma gibi durumlarda sirkencübin bal sirkesini sabah akşam sahur ve iftarda herkese birer bardak mümkünse su içerken içine koyarak içmenizi öneriyorum. Sirkencübin, cebin diye geçer literatürde. Osmanlı şerbetini, bal sirkesini sahurda ve iftarda herkese öneriyorum. Kilo dengelemeleri, bağırsaklarını boşaltmaları için detoks sirkesiyle beraber kullanmaları Ramazan ayının o zaman şifa bul dediği şifayı bularak bitireceklerine inanıyorum. Afiyet olsun.